Hasbiyallah. Allah bana yeter. La ilahe illahu. Ondan başka hiçbir ilah yok. Aleyh tevekkeltu. Ben ancak ona güvendim. Ve huve rabbul arşil azim. O büyük arşın Rabbidir. Bu dua kaç kere okunuyor sabah akşam? 7 kere. Şu hasbiyallah duasında bir müjde var. Ebu Davud rivayet ediyor, hadis sahihtir. Ne müjde var biliyor musun? Diyor ki diğer dualarda diyor tam doğru ve sadakatla okursan tutar ama bu hasbiyallahu la ilahe illahu aleyh tevekkeltu ve rabbul arşil azim. Bu öyle bir duadır ki diyor. Bunu diyen adam sade dilden dese, kalbinden tam itikadı, itimadı, tevekkülü olmasa da, yani yalan konuşsa da diyor. Yalan şu demek. Ya Rabbi sen bana yetersin diyor ya dilden. Kalpten Allah'tan gayrilerine de güveniyor. O zaman o yalancı olmuş oluyor. Ama diyor bu duanın öyle tesiri var ki dilden sen bana yetersin diye bu duayı okursa diyor, yalancı da olsa Allah yetecek ona diyor. Başka dualarda bu yok. Kalple dil uyacak diyor. Bu duada diyor ki isterse kalbi başka olsun. Bunu ağzından söyleyenin sıkıntısını Allah yetecek diyor. Dualarım kitabında var, diğer kitaplarımızda var. Yani bu meşhurdur zaten.